Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Beni tanımayanlar için ben Gökçe. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Temu'dan aldığım alışverişlerim var. Onları sizle paylaşacağım. Yalnız bu 2000 TL limit olmadan önce yaptığım parça parça alışverişlerdi. O zaman gösterelim. Şöyle bir paket. Bir de şöyle bir paketim var. İki tane. Ben açtım, biraz kontrol ettim ürünleri. İlk olarak ilk paketimizden başlayalım o zaman. Öncelikle şöyle deniz kabuklu, deniz kabuğu şeklinde bir çantamız var. Şu şekilde. Şöyle bir sapı var. Bir de şöyle boncuklu bir sapı var. Ama bence böyle boncuklu sapıyla daha hoş duruyor. Ben bu sapını kullanmam büyük ihtimal. Bu şekilde. İçi de böyle. Çok tatlı bir çanta. İkinci olarak da şöyle küçük gözaltı baking için, pudralama işlemi için şöyle minik minik süngerler. Bu paketin içinde toplam 4, 5, 6 tane var. Şöyle göstereyim. Kalitesi de bence gayet iyi gibi duruyor. Evet. Gerçekten çok tatlı. Böyle pıt pıt. <laughs> Çok şeker. İkinci olarak ise şöyle bir paketimiz var. Bunlar da büyük olanları. Büyük olanlarının içinde de şöyle 4-5 tane var toplam. Bunları şöyle gösterecek olursam. Bence bunların da kalitesi güzel. Yumuşak. İyi yani, güzel, fena değil. İkinci olarak Böyle bir makyaj aynasına çantaya atmalık ihtiyacım vardı. Fiyatı uygun görünce de 40 lira gibi bir fiyatı vardı sanırım. Şöyle göstereyim. Bu şekilde. Çok da ince. Tam çantaya at çık. Güzel bir ayna. Ha, hoş. Bir diğer ürün ise şöyle. Bu bir iç çamaşırı. Mesela şöyle söyleyeyim. Askılı bir şey falan giydiğinizde, dikişsiz bu arada. Çok güzelmiş gerçekten. Bayağı hoşuma gitti. Şu şekilde. Önden çıt çıtlı. Böyle önden çıt çıtları var. Petleri de var. Burada da jel gibi böyle yapışkan, sıkı tutması için gayet kaliteli. Bunu çok beğendim. Bir diğer ürünümüz ise yine bir iç çamaşırı. Şu şekilde. Ben aslında bunu bu şekilde geleceğini tahmin etmemiştim. Resimde çok farklı duruyordu. Yani böyle sırtı açık bir elbise giydiğinizde yani daha böyle arkadan uzanıyordu. Yani biraz daha sanki farklı bir görüntüsü vardı ama resimdekiyle farklı geldi ama yine de kalitesi güzel bence. Şu şekilde askıları var. Bir de arkadan şöyle askıları var. Yani resmini bulursam size gösteririm. Yani resimdekiyle pek bir alakası yok. Ama yine de bu da dikişsiz bir ürün. Yine de kaliteli. Güzel. Bu da resimdekiyle alakası. Bu arada paketlemeleri çok güzel. Ama resimdekiyle az önce gösterdiğim ve bu ürünün pek bir alakası yok. Ama ürünler genel anlamda güzel ve kaliteli. Şöyle bir sütyen bu da. Bunu ister yok, arkadan olmuş. Şöyle bir şeffaf askısı var. Şu şekilde. Arka kısmı da bu şekilde.
Şöyle göstereyim tekrar. Böyle. Bunun da resmini bulursam size fikir amaçlı gösteririm. Yani resimdekiyle bu iki ürünün pek bir alakası yok. Ama ilk gösterdiğim ürünün yani tamamen aynı diyebilirim. Bir diğer ürünüm ise bunu Trendyol'da falan da çok görüyordum ama Trendyol'daki fiyatları biraz yüksekti. Burada çok uyguna geldi. Yani 45-50 lira gibi bir fiyata geldi. Şöyle ufak seyahat takı çantası. Şöyle göstereyim içini de. Yani buraya kolyelerinizi koyabilirsiniz. Yüzüklerinizi, küpelerinizi. Gayet de kaliteli, şık. Yani biraz küçük ama yeterli bence. Ben pembe rengini tercih ettim. Böyle tatlı bir takı çantası. Evet, bu poşetimiz bitti. Bir de böyle mini bir hava fanı. Küçük, tatlı. Açalım bakalım. Şöyle. İçinde pili var mı bakalım. Pili yok. Ben bunu hemen pil takıp geliyorum, deneyelim. Evet, içine pil taktım ve geldim. Şöyle. Oh. Çok güzel. Küçük ama bayağı güzel hava veriyor. Oh, çok güzelmiş. Ben bunu sürekli yanımda taşırım artık. Çok tatlı gerçekten. Bu da bu şekilde. Bir de şey aldım. Hava difüzörü aldım. Şöyle bunu açtım, denedim. Şöyle göstereyim. Bu 4-5 tane farklı renk veriyor. Hem gece lambası olarak da böyle kullanabiliyorsunuz. Gece ışığı şey olarak da kullanabilirsiniz. Burada iki tane şöyle hava püskürtücü deliği var. Buradan ikisi tarafından da hava çıkıyor. Buradan da farklı renkler veriyor. Gerçekten çok şık. Bunu da size videosunu şuralara bir yere koyacağım. Bu da çok güzel. Yani bunları Trendyol'da baktım. Fiyatları biraz yüksekti ama Temu'da çok uyguna geldi. Yani 230 mu öyle bir şeydi yani. Belki daha da düşük olabilir.
Şöyle koyayım. Bir diğer ürünüm şöyle bir hasır çanta. Clutch şeklinde. Ama bu resimde daha büyük duruyordu. Bana böyle çok küçük geldi. Ama yine de çok şık, çok güzel bence. Böyle. Şu şekilde açılıyor. İçi de bu şekilde. Yani güzel, şık. Ben bunu çok beğendim aslında ama keşke biraz daha büyük olsaydı. Resimde biraz büyük geldi gözüme. Ölçülerine de dikkat etmemiştim. Ama yine de çok güzel bence. Bir diğer ürünüm de şöyle bir sandalet. Böyle çiçekli şeyler bu sene çok moda. Küpelerde de böyle var çiçekler falan, böyle sandaletlerde falan. Çok hoş duruyor. Ben çok beğendim. Şöyle göstereyim. Tabanı da çok yumuşak. Şurası, ben normalde sandaletlerde şu kısmında böyle genelde plastik oluyor. O benim ayağımı çok acıtıyor, parmaklarımı. O yüzden bunu bu şekilde görünce şurasını böyle kumaş gibi, böyle bez gibi bir şeyden yapılmış. O yüzden aldım. Ama çok tatlı değil mi? Bakar mısınız? Bu arada tabanı da gayet iyi. Burası falan da çok güzel. Yani resimde belli olmuyor ama böyle parlıyor. Çok hoş. Bunu da çok uygun bir fiyata aldım. 120 lira civarı falandı hatırlıyorsam. Yani öyle bir şeydi. Şöyle minicik bir şeyim var. Bakar mısınız? Bu bir kürdanlık. Şöyle çok tatlı. Buraya kürdanlarınızı yerleştiriyorsunuz. Sonra kapatıyoruz. Buraya bastığımızda buradan otomatik kürdanı atıyor. Çok şeker ama bakar mısınız? Bu da 23-24 lira gibi bir şeydi. Yani çok şeker ama bakın. Çok tatlı. Evet, bunu da şöyle koyalım.
Bir diğer ürün de şöyle bir sebil. Ya bu da büyük duruyordu ama çok küçük geldi bu da yani. Şöyle bir şey. Şurada böyle bir musluğu var. Böyle. Yani böyle içecekler falan hazırlamak için dolaba atıp böyle soğuk soğuk içmek için güzel bir ürün ya. Şöyle. Güzel meşrubatlar hazırlanır diye düşünüyorum bunda. Ha, şu çeşme olayı beni biraz cezbetti. <laughs> Yani onun harici pek bir esprisi yok ama yine de çok güzel, pratik bir ürün yani. Evet. Diğer ürünümüz şöyle bir hasır şapkamız ama biraz yamulmuş. Ben bunu üzerine bir böyle kalın bir bez koyup ütülemeyi düşünüyorum. <laughs> Yani biraz yamulmuş paket gelirken. Şöyle. Şöyle bir lastiği var şurada. Bakalım. Lastiğini görmeyelim şöyle. Bence gayet güzel ve şık. Tatlı yani. Ama tabii ki biraz yamulmuş. Onları düzeltiriz. Bu da çok uygun bir fiyata geldi. Bu da 120 lira mı 130 lira gibi bir fiyatı vardı. Böyle bu şekilde. Evet. Ürünlerimiz bitmek üzere. Benim bu alışverişimin en star parçası diyebilirim. Çok beğendim çünkü. Yani korkmuştum ilk başta resimdekiyle aynı mı gelir yoksa çok böyle dandik bir ürün mü gelir falan diye ama gayet kaliteli ve şık bir ürün geldi. Şöyle bakar mısınız? Çok güzel. Bu da yine böyle deniz kabuğu şeklinde.
Yani güzel, sağlam. Şöyle açalım. İçi bu şekilde. Şöyle bir zinciri var. Gold yine. Buradan da şöyle düşmesin diye içindekiler şöyle şeffaf bir koruyucu yapmışlar. Şeffaf. Bakar mısınız ya şunun güzelliğine? Çok güzel. Bunu çok beğendim gerçekten. Evet, en son ürünüm de bunu da kız kardeşime hediye olarak aldım. Ama bunun şu taraftaki sapı kırık geldi. Olsun. Sanırım ben orayı silikonla tuttururum diye düşünüyorum. Yani yapıştırıcı uhu falan. Ama çok güzel bir ayna. Şöyle. Şu kısmı şöyle yani geldi. Şu içinde böyle bir parça var. Şöyle. Bakar mısınız şunun şıklığına? Böyle oynayabiliyor başlığı. Buraya da takılarınızı falan koyabilirsiniz. Bence çok şeker. Çok tatlı. Bu da yine çok ucuzdu. 50 lira mı 60 lira gibi bir fiyatı vardı. Evet, bakalım. Ürünlerimiz bitti. Keşke bitmeseydi. Benim aldıklarım bu kadardı. Gayet memnunum gelen ürünlerden. Sadece boyut farklılıkları biraz oldu. Onun haricinde gelen bütün ürünler gayet kaliteliydi. Gönül rahatlığıyla alışveriş yapabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.